HITECH Music'ten herkese selamlar arkadaşlar. Uygulamasını tamamlamış olduğumuz iş yerimizin sıradaki konuk aracı 2019 model Volkswagen T-ROC. Aracımıza birkaç uygulama yaptık. Nedir bunlar? Elektrikli bagaj uygulaması yaptık. Aynı zamanda Android Smart Box uygulaması yaptık ve geri görüş kamerası uygulaması gerçekleştirdik. Ben size yapmış olduğumuz uygulamalardan elektrikli bagaj açma uygulamasının bir tanıtım videosunu çekmek istedim. Hemen şöyle elcik kısmını göstererek başlayayım sizler için. Uygulama sonrasında bagaj açma elciğine bir kere dokunduğunuz takdirde görmüş olduğunuz gibi herhangi bir fiziki kuvvet gerektirmeksizin bagaj kapağımız otomatik olarak açılıyor. Tekrardan kapatmak için ise şuraya yerleştirdiğimiz buton yardımıyla yine şöyle tek tıkla herhangi bir fiziki kuvvet gerektirmeksizin otomatik olarak kapanıp ikinci kademede vakumunu gerçekleştiriyor. Biraz daha şöyle detaylandırayım sizler için. Uygulama esnasında biz aracın orijinalinde bulunan soldaki ve aynı zamanda sağdaki manuel olan amortisörlerini bizim kutu içeriğimizde çıkan elektrikli amortisörlerle değiştiriyoruz. Ve yine aynı zamanda şu alt kısımda bulunan aracın orijinal kilit sistemini yine bizim kutu içeriğimizde çıkan vakumlu kilit sistemiyle değiştiriyoruz. Bu parçalar değişirken herhangi bir yerde delme, kesme, biçme, aracın orijinaline zarar verme kesinlikle söz konusu olmuyor. Yani şu orijinal amortisörlerini tutan ayaklara kadar, vidalara kadar her şey orijinal bir şekilde kalmaya devam ediyor. Sistemin elektrik tesisatını aracın orijinal tesisat yuvasından alıyoruz. Herhangi bir yerde kablo gibi bir şey görme gibi de bir durum söz konusu olmuyor. Tekrardan şöyle kapatayım. Kapanırken yakın çekim alayım. Yavaşça kapanıp ikinci kademe vakumunu gerçekleştiriyor. Kapandıktan sonra bagaj kapağının herhangi bir yerinde bir açıklık, çizgilerde bir bozukluk kesinlikle söz konusu olmuyor. Bagaj kapağınız orijinalinde nasıl duruyorsa, çizgiler nasıl stabil duruyorsa uygulama sonrasında da aynı şekilde durmaya devam ediyor. Sistemi aracın uzaktan kumandasından kontrol edebiliyoruz. Uzaktan kumandada bagaj açma düğmesine basılı tuttuğunuz takdirde bagaj kapağımız otomatik olarak açılıyor. Tekrardan kapatmak istediğimizde yine aynı şekilde tuşa basılı tuttuğumuzda bagaj kapağımız otomatik olarak kapanıyor. Kumanda aracın orijinal kumandası. Harici bir kumanda kullanmıyoruz. Aracın orijinal kumandasına bunu kodlamayı gerçekleştirebiliyoruz. Yedek anahtarınız da varsa o da aynı şekilde bunun gibi çalışıyor. Sisteme opsiyon olarak ayak sensörü eklentisi sağlayabiliyoruz. Biz bu araca ayak sensörü eklentisi de sağladık. Onu da göstereyim sizlere. Tamponun altına ayağınızı salladığınız takdirde Görmüş olduğunuz gibi ayak sensörü yardımıyla bagaj kapağımız açılıyor. Eliniz dolu olabilir, açamayacak konumda olabilirsiniz. Tekrardan kapatmak istediğinizde ise yine aynı şekilde tamponun altına ayağınızı sallamanız yeterli oluyor. Görmüş olduğunuz gibi ayak sensörü yardımıyla bagaj kapağımız hem açılıyor hem de aynı şekilde kapanıyor. Sistemi aracın içerisine yerleştirdiğimiz buton yardımıyla kontrol edebiliyorsunuz. Şuraya şöyle bir buton yerleştiriyoruz. Bu butona şöyle bir kere bastığınızda bagaj kapağımız otomatik olarak açılıyor. Tekrardan kapatmak istediğinizde ise yine aynı şekilde şöyle butona bir kere bastığınızda bagaj kapağımız araç içerisine yerleştirdiğimiz düğme yardımıyla hem açılıp hem de kapanması gerçekleştiriyor. Uygulamayı T-Roc'larda 2019'dan 2025 yılına kadar. Yani benim için paket, donanım, model bunların hiçbir önemi yok. Bunların hepsinde bu uygulamayı gerçekleştirebiliyoruz. Dediğim gibi herhangi bir yerde delme, kesme, biçme, aracın orijinaline zarar verme gibi bir durumda söz konusu olmuyor. Garantide olan araçlar için de garantisi sürmeye devam ediyor. Herhangi bir yerde delme, kesme, biçme işlemi olmadığı için de garantiden çıkma gibi bir durumda söz konusu olmuyor arkadaşlar. Yerimiz Ankara'da Bülbülderesi Caddesi'nde 58 numaradayız. Küçükesat semtinde. Ben yine videonun açıklama kısmına hem kişisel numaramı hem de iş yerimizin adresini paylaşacağım. İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.